19 Kasım 2011'de Türk sineması büyük bir yönetmenini kaybeder. İstanbul'un hali hazırdaki en büyük problemi olarak varlığını sürdüren göç problemini en iyi yansıtan yönetmenlerden biridir Lütfi Akad. Akad'ın Gelin, Düğün ve Diyet üçlemesi İstanbul'un tarihinde çok özel bir yere sahiptir. Avlunun içi Yozgat, avlunun dışı ise İstanbul olan bu üçlemeyi niye çektiğini şöyle anlatıyor yönetmen. Şimdi İstanbul'da Anadolu'nun her vilayetinden bir mahalle görebilirsiniz. Ve artık film çevirmek için Sivas'a gitmeye gerek yok. Sivas burada var. Bütün gelenekleri, yaşantısı, her şeyiyle bunları, bunların hikayelerini anlatmayı düşündüm. Yani İstanbul'a gelenlerin nasıl tutunmaya gayret ettiklerini ve bu orman kavgası içinde tutunmak mecburiyetinde olduklarını. Geri de dönemezler, geri dönmelerinin olanaksızlığını anlatmak istedim.